dört Berk, iki Ali, dört Gökhan, altı Miloş, yirmi üç Mete ve devam ediyorum altmış bir Barış, Kibong, Halil İbrahim, Dorukan, Erdem ve Beykan. Diziliş şekline gelince kalede Berk oynayacak. Ali, Gökhan, Miloş, Mete savunma dörtlüsünü oluştururken onların önünde Barış, Kibong, Halil İbrahim oynayacak ve ileri uçta ise Doğukan, Erdem ve Beykan'ı izleyeceğiz değerli seyirciler. Giresunspor takımına gelince kalede Tolgahan var, yetmiş yedi Hayrullah, iki Mamadou Diarra, yirmi yedi yirmi iki Sadi, üç Hüsamettin, altı Mehmet, on dört Nalepa, on Eren, yedi Kibong, yedi düzeltiyorum Traore, doksan dokuz Caner ve on yedi İbrahim'e Balde yedek futbolcular da kadrolarını böylece belirlediler. Sahaya diziliş şekli ise Tolgahan kalede oynayacak. Hayrullah ve Hayrullah'ın yanında Mamadou Traore, Sadi ve Hüsamettin savunma dörtlüsü. Mehmet ve Nalepa öndeki ikili. Onların önünde oynayacak futbolcularsa Eren, Traore, Caner ve ileri uçta İbrahim Balde görev yapacak. Giresun saygı duruşu ve ardından milli marşımız. Yaklaşık yirmi üç santigrat derece bir hava sıcaklığı var.
Sayın Nevzat Yüceoğlu arkasında sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Yapıyor, kalecileri kontrol etti ve daha sonra da dördüncü hakemden Furkan Bakan'dan başlama vuruşu için işaretini alıyor. Nalepa uzun oynadı. Sağ kanattan gelen top İbrahim'e Balde, daha sonra Traore, Caner son anda kale direğinin dibinde topu karşılayan Gökhan gerçekten maçın ilk tehlikeli anını ve Caner'in yarattığı bu tehlikede Gökhan'ın doğru yeri seçmesi ve filelere gidecek topa engel olması gerçekten. Cezaların içine Barış'ın kafa vuruşu, kaleci Tolgahan uzanıyor ve bu arada kafasını da sanıyorum kale direğine çarptı. Tolgahan otuz dört yaşında çok tecrübeli bir kaleci. Süper Lig'de hatırlayacaksınız Adana Spor genç takımından yetiştikten sonra Gaziantep Spor, Sivas Spor, Denizli Spor, İzmir'de Göztepe ve Altınordu takımı.
Topu kaptırmak üzere. İbrahim kazandı topu. Gol pozisyonu ve top filelere gidiyor. Beykan'ın golüyle karşılaşmanın otuz yedinci dakikasında bir sıfır öne geçiyor Ankaraspor takımı. Savunmada çok büyük hatalar zinciri ve ardından Beykan'ın golüyle otuz yedinci dakikada Ankaraspor Beykan'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor. İşte görüyorsunuz, üst üste zincirleme hatalar. Kaleci Tolga son bir hamleyi yapıyor ama topu uzaklaştırması mümkün değil ve otuz yedinci dakikada Beykan'ın golüyle Ankaraspor Giresunspor karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Gol görüntüsü bir kez daha ekranlarınıza yansıdı. Görüntüde Beykan daha önce de atıyor. Sol kanatta Beykan. Karşısında Hayrullah var. Bindirme yapan Mete vardı ama vermedi. Orta yapmayı tercih etti. Sadi'den döndü top tekrar. Hücum şansı buluyor Ankaraspor takımı. Halil İbrahim sağ kanatta Ali elverişli durumda. Ali ceza alanına yükseltiyor. Barış'ın vuruşunda top son defa Sadi'ye temas edince köşe vuruşu ve ceza alanına yükseltilen top indiren Sergen kafa vuruşu ve tam kale çizgisi üzerinden çevrilen bir top. Yardımcı hakeme bakıyorum. Yerinde duruyor ve de topun kale çizgisini geçmediği görüşünde. Bu arada Giresunsporlu futbolcuların gol olduğu şeklinde iddiaları var ama kale çizgisi üzerinde çok doğru bir yerde top çevrilmiş olacak ki yardımcı hakem hiç kıpırdamadı yerinden, tam kale çizgisi hizasındaydı. Şimdi sol kanattan Hüsamettin taç atışı kullanıyor. Balde gol pozisyonu olabilir ve top filelere gidiyor. Eren topu filelere gönderiyor ve karşılaşmanın şu anda elli dördüncü dakikasında durum bir bir oluyor. Kaptan Eren durumu bir bire getiren golü atıyor. elli dördüncü dakika ve şimdi Ankaraspor Giresunspor karşılaşmasında durum bir bir. Gol görüntüsü bir kez daha ekranlarınıza gelecek. Eren topu filelere gönderiyor izlediğiniz gibi ve durum bir bir oluyor.
Ankaraspor oyunu yeniden başlattı değerli. Başlanıyor değerli seyirciler. Osmanlı Spor, Osmanlı Stadı'ndaki naklen yayınımız burada sona eriyor. Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına ben hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın değerli.